Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2026 mobilde yeni bir top açılımı videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bugün şöyle hemen göstereceğim. Showtime'lar geldi. Gvardiol geldi. Bombacı Gvardiol, yani makara gibi kart harbiden. Bunun bombacı gelmesine çok şaşırdım arkadaşlar. Bir de onun yanında Van de Ven geldi. Van de Ven gerçekten sağlam bir stoper arkadaşlar. Hızı da çok iyi Van de Ven'in. Bu yüzden gelmesi bayağı hoşumuza gitti. Tek sıkıntısı maalesef yok edici olması ama gerçekten sağlam kart. Şimdi bunların max hallerine bir bakalım, yorumlayalım, ardından top açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldik. Alisson Becker'in özelliklerini görüyorsunuz. Yani kartı görüyorsunuz şu an. Bu arada arkadaşlar menajeri Amorim seçtim. Şöyle hatta göstereyim. Gördüğünüz gibi Amorim 89. Amorim 89 muydu 88 miydi tam hatırlamıyorum ama neyse ya, o zaten eFootball'u otomatik belirliyordu diye hatırlıyorum. 89'du galiba. Şimdi Alisson'a geldik arkadaşlar. Kaleci farkındalıklarını görüyorsunuz. Farkındalığı çok yüksek. Bu güzel. Yani kalede mesela kornerlerde falan nerede duracağını, ne zaman çıkacağını bilen bir kaleci olduğunu gösteriyor. Yakalaması ve savuşturma ile refleksi bir tık düşük kalmış. Şimdi abi bu kaleci 105. Bu özellikler 105 kaleciye göre bir tık düşük bence. Sıçraması 84. Şimdi kalecide sıçrama özelliği bir tık önemli. Ama uzanma özelliği de 95, sıçramasını kapatabilir yani. Öngörülü pası da varmış Alisson'un herhalde. Yani kalecilerde öngörülü pas olmuyor diye biliyorum. Bu herhalde Alisson'un kendi özelliği. Yani güzel. Alisson kartı bu şekilde gelmiş. Boyuna baktığımızda 1.91 arkadaşlar. 1.91 boyunda Alisson yani bilmiyorum ya, oynatmak lazım. İş yapabilir, yapmayabilir. Alisson'u çok bilmiyorum. Çıkarsa deneriz. Ama üzeceğini sanmıyorum. Çok kötü bir kaleci olmaz. İş yapacaktır yani. Arkadaşlar Van de Ven'e geldik şimdi. Van de Ven'i de görüyorsunuz. 104 seviyeye kadar çıkıyor. 1.93 boyunda. Defans özellikleri bu şekilde. Hızı da 90 gelmiş Van de Ven'in. Oğlum çok iyi lan. Van de Ven bayağı sağlam gelmiş. Kafası 84. Defans özellikleri bayağı yüksek. Aslında savunmadan bir tane alırsak 4 özellik birden veriyor. Bunu hızlanmasına ya da hızına verebiliriz. Hatta şöyle hızına veririz. Hızını 92 yaparız. Yani bu şekilde de Van de Ven bayağı iyi. Zaten taş gibi stoper gelmiş. Yok edici olması bakalım. Çok çıkacak mı çıkmayacak mı o önemli arkadaşlar. Ama onun dışında bayağı sağlam kart ya. Güzel gelmiş yani. Van de Ven Kaut üzerinde paketin bence en iyisi. Evet arkadaşlar, Gvardiol'a geldik şimdi. 103'lük sol bek. Hücumcu bek olarak gelmiş Gvardiol. Onu da söyleyelim. Yani garip gelmiş. Alışkın olmadığımız bir şey. Şimdi oha. Şu tabloyu görünce aklıma gelen ilk isim PES 21'deki Beckenbauer oldu abi. Yani onun da bütün böyle stoperdi ama her yerde oynuyordu ve bütün özellikleri yeşildi.
Bildiğim kadarıyla sarı veya kırmızı özelliği yoktu Beckenbauer'ın. Tabi bu o kadar değil ama bu da gerçekten her yeri yanıyor. Yani harbiden her yeri yanıyor. Şimdi hız konusu müthiş. Defansif özellikleri çok önemli değil. Çünkü hücumcu bek gelmiş. Aslında bu kanat da oynatılabilir bombacı olduğu için. Defansı full öldürüp teknik ve bitiriciliğe basılabilir arkadaşlar. Hızı bayağı iyi ama hızından bir tık alınabilir. Hücum özelliklerine verilebilir, bitiriciliğine falan. Bitiriciliği çok düşük. Falsosu da çok düşük ama bombacı gelmiş. Ya ben kötü vuracağını düşünüyorum. Pek iyi vuracağını sanmıyorum. Hangi ayaktı Gvardiol abi? Gvardiol solakmış. Gördüğünüz gibi yıkılmaz kale ve bomba şut özelliğiyle geliyor. Yani çıkarırsak deneyeceğiz arkadaşlar. Bombacı gelmiş. Vurabileceğini sanmıyorum. Hücumcu bek gelmiş. Yani şimdi defans özelliğine kalan özelliklerinden alıp defansa verip defansif verilip bek oynatılabilir. Ama diyorsan ki ben bunu kanatta kullanacağım. Bomba şut özelliği var vesaire. Defansı full alın arkadaşlar. Teknik ve bitiriciliğe verin. Bence bitiriciliğe verilmeli yani. Öyle söyleyeyim. Ama Gvardiol bence çok dengeli bir kart olmamış. Çünkü ne defansif ne de hücumcu yönden %100 bizi tatmin etmez. Defansif yönden tatmin etmemesinin sebebi hücumcu bek olması. Hücumda da tatmin etmemesinin sebebi bitiriciliğinin düşük olması. Bence bu Gvardiol'u çöpleştiriyor. Çok ciddiyim. Yani bu muhtemelen kimsenin beğenmeyeceği bir kart olacak. Şimdi geldik. Burada 150 top var arkadaşlar. İnşallah Van de Ven'i tek atarız. Son 3 top açılımında çok şanslıydım. Bu 4. top açılımımız. İnşallah bunda da bayağı şanslı olurum. Haydi bismillah dedik. İlk onluyu yapıştırdık. Ah be, vermedi herhalde. Stoper yanıyor ama. Kim geldi? Van Heck geldi. Bir an dedim geldi mi bizim eleman? Şaşırttı beni yani. Van Heck geldi bu şekilde arkadaşlar. Bir an dedim harbiden getirdik bir şeyleri yani. Şöyle iptal ettik arkadaşlar ve bastık. Haydi Van de Ven diyoruz. Sol bek geldi. Ah be oğlum bak var ya, oyun beni harbiden bir umutlandırıyor yani. <laughs> İnşallah çıkarırız bakalım. Şöyle iptal ettik. Bastık tekrardan. Stoper. Ama bu bizim istediğimiz bir oyuncu değil. Krayıcı Mrayıcı geldi. Gördüğünüz gibi bu şekilde 120 top kaldı. Bu top açılımında bir tık kötü başladık ama şu an hissettim ya. Şu an ikisini birden çıkaracağımı hissettim nedense. Evet, çıkardık. Çıkardık beyler. Forvet geldi. İptal ettik. 110 top kaldı. Oyun sona bırakma lan. Yapıştır lan. Forvet geldi yine. Atlıyoruz. Gerçekten şu an arkadaşlar baya kötü gittik ama sayı azaldıkça şunun ihtimali artıyor. İkisini birden verebilme ihtimali. O aklıma geliyor. İnşallah çok bitirmez bizim My Club'ı. Stoper geldi. Her yer yanıyor. Van de Ven bu. Bu abi Şar kim ya?
Allah Allah. Versene kardeşim Van de Ven'imizi. 90 top kaldı ya. Ha, bu sefer harbiden batırdık. Bu sefer şanssız gidiyoruz. Hadi kırdık onu. Şu an kırdık. Sonunda be kardeşim. İkisi birden ama Alisson'la Van de Ven. Abi. Alisson'la Van de Ven geldi ya. Çok iyi geldiler bu arada lan. Gelişleri çok iyi. Hem Alisson hem Van de Ven geldi arkadaşlar. İkisini birden çıkarttık. 36 top hakkımız var. 80 oyuncu kaldı. Şimdi Gvardiol için devam edelim mi diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, Deniz'le biraz istişare ettik. Top açılımı yaptığımız kardeşimiz. Açmama yönünde karar aldık. Kendisi ısrar ediyor. Abi yetki senin diyor. Açarsan üzülmem. Gaza gel yapıştır hiç üzülmem falan diyor ama arkadaşlar gerek yok. Gerçekten gerek yok. Bombacı Gvardiol'da olmayı versin abi. Çünkü sadece sol bek oynuyor. Ya pozisyon basıp istediğin yerde oynatabiliyorsun ama gerek yok abi, siktir edin. Biz Van de Ven'imizi deneyelim. Bakalım o nasıl iş yapacak. Kadromuz da bu şekilde. Şimdi kadro dışı dedik. Alınma sırası dedik. Ve arkadaşlar Alisson'la Van de Ven'i bir kadroya alalım bakalım. Van de Ven de gelsin. Hop şöyle Van Dijk yerine alalım mı? Oyun kurucu, yok edici. Savunmacı bek. Hangisi yerine almak daha mantıklı? Ya Thuram yerine alalım şimdilik. Van Dijk daha sağlam duruyor ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Van de Ven 104, Alisson 104 şeklinde. Ya bunlardan bir muhakkak 105 oluyordur ama bizim güçlendiricimiz maalesef yok arkadaşlar. Van de Ven'in özelliklerine baktığımızda defansı bu şekilde arkadaşlar. Hızı da 90. Biz tabii şu an Martinez'le oynuyoruz. Bir menajeri değiştirelim. Bir Amorim'i de alalım bakalım. Belki Amorim'le de artıyordur. Şöyle takım oyun tarzı hızlı kontratak diyelim. Aa, Amorim'le 103'e düşüyorlar. Martinez'le 104 oluyorlar. Anladım. Ben de demek ki bak Amorim'le 103'müş. eFootball'da doğru göstermedi onu. Ama Capello ile Martinez'le ikisi de 104. Amorim'de 103'e düşüyorlar. O gerçekten kötü olmuş lan. Yani Amorim'de 103'e düşmesini beklemezdim. Alisson'un da kaleci özellikleri bu şekilde. Gerçekten düşük ya. Özellikleri bir tık düşük gelmiş. Hazırsanız arkadaşlar bir de klasmanda maç yapalım. Bakalım bunlar klasmandaki Araplara karşı defansımız nasıl bir tavır koyacak. Gördüğünüz gibi istatistiğimiz de bu şekilde. Bu sezon harbiden kaybediyoruz bayağı. Aslında yine çok kötü değil istatistik ama puanımız artmadı ya. Mesela oynuyorum, kazanıyorum, kazanıyorum, mağlubiyet alıyorum. Kazanıyorum, kazanıyorum, mağlubiyet alıyorum. Ama bakacağız arkadaşlar, inşallah biz de düştüğümüz gibi kalkarız. Arkadaşlar sistem rakibimizi belirledi. 3 diş bir rakip geldi. Bakalım rakibimiz güçlü mü gelmiş?
Rakibimiz 12.000'den geldi. Güzel, güçlü bir rakip, birinci klasmandan geldi. Bu şekilde arkadaşlar. Yedeklerde Martinez düşüşte gelmiş. Gerrard yükselişte gelmiş. Rakip uzun top oynuyor ama uzun topla mı oynuyor? Uzun topla kontra atakla mı oluyor? Onu merak ettim. Evet, uzun top oynuyor garip bir şekilde. Gerrard yükselişte gelmiş. Alalım. Nedved yerine bir Gerrard alalım ya. Belki şöyle uzaklardan bir şeyler yapıştırır. Hoşumuza gider yani. Van Dijk veremedik. Maldini'den Gerrard. Steven Gerrard. Eto'o. Çıkamadık yine. Rijkaard harikasın. Maldini. Messi. Suarez. Van de Ven arkasından. Güzel girdi araya. Bu benim hatam. Van de Ven. Van Dijk. Harikasınız. Mbappe indirdin. Tık. Ah be. Çok iyisin. Eto'dan Dembele'ye doğru. Dembele gidiyor. Dembele bıraktı. Ah be. Daha iyi vurabilirdik. Daha iyi vurabilirdik. Del Piero. Messi. Aldık. Eto'o bıraktı. Mbappe bıraktı. Dembele bıraktı. Mbappe. Bir türlü istediğimiz gibi götüremedik. Şimdi Dembele. Rakip kaydı aldı. Evet, yine bizde kalmadı top. Rijkaard harikasın. Şimdi Dembele indirirsin. Bıraktı. Ya abi Dembele'ye attım ya. Mbappe nerelere attın? Gerrard bıraktı. Ah be. Ya kanka Suarez nasıl böyle gidebilir ya? Ver şu topu. Van de Ven. Gerrard'dan Bellingham'a attım. Yine istediğim yere atamıyorum ya. Çok sinir oluyorum lan. Dembele, Eto Dembele. Yani beyler gerçekten bu oyun niye böyle yapıyor bilmiyorum ya. Van de Ven. Yalnız Van de Ven çok iş yaptı ha şu an. Cidden çok iş yaptı. Rijkaard harikasın. Ah be. Bitirmese ortaya pası çıkaracaktım ha.
Aynen aynen. Aynen.
Yarı istatistiği bu şekilde arkadaşlar. Oyun çok ortada. Bir oraya gidiyor, bir bana geliyor. Bir oraya gidiyor, bir bana geliyor. Tamamen bok gibi bir oyun var şu an. Alisson harikasın lan. Şöyle Bellingham'a doğru bir top. Bellingham bıraktı. Eto'dan Mbappe. Kylian Mbappe. Ya abi oha artık ya. Oğlum çok sinir oluyorum lan bu kaymaya.
Dembele! Buna da kaysana. Kim kime kayıyor belli zaten. Dembele adamsın lan. Oğlum şu kaymaya sinir olduğum kadar hiçbir şeye sinir olmuyorum ya. Nefret ediyorum abi. Öğrenmişler, bir tuş basıp duruyorlar. Allah Allah ya. Dembele böyle saplar Dembele. Mbappe. Eto Dembele. Dembele. Ah Dembele ama. Rijkaard çok iyisin. Mbappe. Eto. O ne kadar kötü bir şut fake lan öyle. Rijkaard harikasın. Dembele! 2-0 yaparız böyle. Bu alemde bir tek kişi kayar, o da ben. Gerrard, Dembele, tık, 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 tık. Mbappe, çektik. Bum, bum. Adamın amına koyar. Haddini bileceksin. Kylian Mbappe. Ah be Van de Ven. Ah be Van de Ven. Önündeydi, alabilirdi. Ben de kötü yönlendirmiş olabilirim. Sıkıntı yok. Bir tane nazar olur. Hop Eto. Alamadık. Kaldırdım abi ben o topu. Yerden atmadım. Gerrard. Nerede yer füzesi lan köpek? Yer füzesi nerede? Şerefsizler. Bir özellik getirmişler, milleti kakalıyorlar. Nerede yer füzesi? Gerrard aç bakayım. Yerden açamıyorum, bari yukarıdan aç. Tık. Bellingham. Oh be. Maldini. Sen ne diyorsun Maldini? Gelişine astı kral. Oğlum oha. Of. Hayat öpücüğü. Bu ne böyle oğlum? <laughs> Harikaydı ya. Harikaydı. Benim var ya hayatımda oynadığı en iyi ikinci yarı olabilir. İndirdi. Eto. Ah be Dembele. Uyanman lazım artık. Van de Ven. Rakip kaymayı tercih etti. Mantıklıydı ama. Van de Ven ama yeter artık. Bak vallahi çok sinir oluyorum ya. Ve 4-1 kazanıyoruz. 4-1 kazanıyoruz. Bu kadar basit ya.
Bu kadar basit. İkinci yarı istatistiği de bu şekilde.
Security staff please report to the staff room immediately.
Gerçekten müthişti abi bu maç. Normal gol yoktu. Bütün gollerimiz kaliteliydi. Harikaydı ya. Boğazım yırtıldı bağırmaktan. Çok iyiydi oğlum. Artı 8 aldık. Rakip de fena değildi yani. Sürekli kayıyordu ama onun dışında iyiydi. Lan rakip Türkmüş. Tokatçı Cemal. <laughs> Evet beyler, bugünkü videomuz bu kadardı. Alisson ve Van de Ven çok iş yaptı. Güzeldi bu arada. Ama son pozisyonlarda gördünüz nasıl çıkıştığını orta sahaya doğru. İşte yok edici olması ama genel olarak müthişti. Zaten yayında da Van de Ven'le oynarız arkadaşlar. Deneriz, merak etmeyin. Alisson hakkında da Alisson'a vallahi çok iş düşmedi, bir şey diyemem. Bir kaleye böyle net dibinden bir şut geldi. Ona her kaleci yerdi. Alisson da yayında akşam deneriz arkadaşlar. Yayınlara gelin, orada çok maç yapıyoruz, anlıyoruz az çok. Şimdi tek maç üzerinden yorum yapmak kötü olmaz ama gözüme batmadı. İkisi de gözüme batmadı. Alisson da Van de Ven de iyiydi bence yani. En azından kötü bir şeylerini görmedim. Van de Ven'in tek sıkıntısı çok çıkışıyor abi. Bu bayağı yok edici olmuş. Umarım tek o pozisyonluk çıkmıştır. İnşallah bu kadar agresif değildir. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Tek atanlara falan hep şimdiden hayırlı olsun. Bay bay.